yirmi iki Ağustos iki bin on dokuz Hacire Akar, Diyarbakır'da H D P il binasının kapısına dayandı. Feryadı da tepkisi de terör örgütü P K K'ya kaçırılmak istenen evladı içindi. Annenin gücü galip geldi, Akar'ın çocuğu daha kaçırılmadan kurtarıldı.
Hacire Hanım, öncelikle tebrik ediyorum. Geçmiş olsun. Direndiniz ve söke söke bu hainlerin elinden o evladınızı kurtardınız.
Hacire annenin zaferi evlat acısı yaşayan ailelere umut ışığı oldu. Onun açtığı yoldan yürüyen aileler H D P il binasının önüne gitti. üç Eylül iki bin on dokuzda evlat nöbeti başladı. Her geçen gün yeni aileler katıldı oturma eylemine. Teröre karşı birleşen yürekler büyüyerek Diyarbakır anneleri oldu.
Başlarım sizin Kürdistan davanıza da. Diyarbakır'da geç bırakma biz geç.
Hikayeleri ayrı, acıları aynı olan annelerin feryadına gün geçtikçe yenileri eklendi. Çocuklarına kavuşma hayaliyle birçok ilden Diyarbakır'daki H D P il binasına gelen aileler evlatlarını geri alabilmek için nöbetteler.
Bin gündür buradayım, evlat nöbetimi tutuyorum. Ben bu mücadeleyi hep ömrümün sonuna kadar evladım için, kızım için bu mücadeleye devam edeceğim.
Bin gün değil, bin senede olsa ben yavrumun peşini bırakmıyorum. Benim yavrumun üstünden o kirli pis ellerini çeksinler.
Anne ve babalar umutlarını hep diri tuttu. Yıllar geçti, mevsimler değişti ama onların beklentisi hiç değişmedi. Nihayetinde seslendikleri evlatları onları duydu. otuz beşi bir yolunu bulup terör örgütünden kaçtı, yıllar sonra ailelerine kavuştu.
Ez nasıl baktım ya sarılıyorlar, görüyorlar dedim ben de gideyim, belki kızım da beni görse, belki kızım, kızım da orada kalsın, o gelsin ben de o anneler gibi ben de kızıma sarılayım, kokusunu özlemişim, sesini özlemişim.
Ailelerin eylemi ilk günden itibaren H D P'lileri rahatsız etti. Hakaret ve tehditler anneleri yıldırmadı.
Anne ve babaların geri adım atmaması H D P'ye kepenk indirtti. H D P parti faaliyetlerini başka bir binada yapmaya başladı.
Bize bu eziyetleri çekiren H D P, P K K denilen laletleri bitireceğiz. Bizim evlatlarımızı bıraksınlar. O kirli ellerini bizim üstümüzden çeksinler. Bizim yavrularımız onlara göre, benim yavrumun eli kalem tutuyordu.
Asas P K K dağda değil. Asas P K K H D P'nin içerisinde gençlik kolu. Asas gerçek P K K onlardır. Asas onlar bizim ciğerimiz, bizde e, zehirlediler. Madem ki senin davandır, kendi davanı kendi çocukları gönder. Kendi yandaşları çocukları gönder.
Bizim çocuklarımızı versin, kendi çocuklarını oraya göndersin. Madem sırtını P K K'ya, P Y D'ye asıyorsun, kendi çocuklarını P K K'ya, P Y D'ye verin. Bizim fakir fukaranın çocuklarını oraya göndermeyin, onlara vermeyin.
Aileler kararlı, umutlu bekleyişlerini evlatlarına kavuşuncaya kadar sürdürecek.